Afete hazırlık çalışmaları kapsamında çok çeşitli çalışmalar yaptık. Depremde, bir afette ne yapacağını bilmek çok ama çok kıymetli. Biz burada tüm il genelinde yaklaşık on altı bin kişiyle, bunun on binin üzerindeki rakamı hem öğretmenlerimiz hem öğrencilerimizden oluşuyor. Bununla beraber bütün kamu personelini tekrar geri bir deprem anında neler yapılması gerektiğine ilişkin bir tatbikat gerçekleştirdik. Bilgi çok kıymetli. Bununla beraber çocuklarımız da depreme müdahale araçlarını burada AFAD yetkililerimiz onlara tanıtacaklar.